Kapsamında bir gece organize etti. Geceye Fenerbahçe Spor Kulübü Başkan Vekili Mithat Yenigün de katıldı.
Fenerbahçe Spor Kulübü'nün önemli projelerinden Hedef bir milyon üye için çalışmalar devam ediyor. Ankara Fenerbahçeliler Derneği ve Fenerbahçe Ankara Şubesi de proje kapsamında Fenerbahçe Spor Kulübü İncek tesislerinde bir gece düzenledi. Organizasyona Fenerbahçe Spor Kulübü Başkan Vekili Mithat Yenigün ve eşi Gülser Yenigün, eski milletvekili Mehmet Haberal, Çankaya Belediye Başkanı Alper Taşdelen'le dernek ve şubelerin üyeleri, aileleri ve Ankaralı Sarı lacivertli taraftarlar katıldı. Gecede katılımcılara başta Hedef bir milyon üye olmak üzere Fenerbahçe Spor Kulübü'nün projeleriyle ilgili ayrıntılı bilgiler verildi. Canlı müzik eşliğinde yemek yiyen davetliler Fenerbahçe marşlarıyla coşkulu anlar yaşadı. Fenerbahçe Spor Kulübü Başkan Vekili Mithat Yenigün bu tür organizasyonları tekrarlayacaklarını söyledi.
Her iki başkanımıza da teşekkür ediyorum bu etkinliği düzenledikleri için. Bu aynı zamanda hem üyelerimizin ağırlanması, bir araya gelmesi ve kaynaşmasını sağlamak, hem de hem dernek hem şubenin birlikteliğini pekiştirmek için düzenlemişler arkadaşlar. Ee, güzel bir toplantı oldu, nezih bir toplantı oldu, misafirlerimiz oldu. Bunları tekrarlayacağız. Yalnız Ankara'da değil, diğer illerimizde, ilçelerimizde de tekrarlıyoruz zaten. Ee, sonuçta özellikle hepimizin Fenerbahçe'ye hizmeti önemli. O hizmeti bir arada oldukça e, birbirimizi etkiliyoruz, e, birbirimize yardımcı oluyoruz ve de insanlar etkilenince de üyelik artıyor. Gerek temsilci üyelik, gerekse taraftar üyeliği artıyor. Böylece yolda devam ediyoruz. Sonuçta hepimiz Fenerbahçe'miz için, hepimiz ülkemiz için, sporumuz için hizmet yapmaya çalışıyoruz. Bunu her geçen gün pekiştireceğiz, daha başarılı olacağız.
Ankara Fenerbahçeliler Derneği Başkanı Erol Özel ve Fenerbahçe Ankara Şubesi Başkanı Zeki Ersan da projeleri daha geniş kitlelere yaymak için çalışmalarını sürdüreceklerini ifade ettiler.
Şubemizle birlikte beraberce sinerjiyi yukarıya doğru çekip üyelerimizi bir milyona doğru koşturabilmek için, sayılarımızı yukarıya alabilmek için vermiş olduğumuz uğraşta başkanlarımızın da söylediği gibi onlar işlerinden geçenlerle birlikte bu akşamın gerçeğini de söylediler zaten. Beraber olmanın, birlikte olmanın, birlikte Fenerbahçe Cumhuriyeti'ni daha yukarılara götürebilmenin keyfini yaşayacağız. Önümüzdeki yıl, bu yıl Hakikaten güzel şeyler olacak hissediyorum. İnşallah birlikte daha güzel şeyleri yapacağız.
Sayın Başkanımın belirttiği gibi gerek e, Hedef bir milyon üye kapsamındaki çalışmalarımız, hedef e, gerek e, Yandex e, Fenerbahçe adına yapılacak çalışmalarımız konusunda iki bin on altıda önemli hedeflerimiz var. Bu hedefleri tutturmak, gerçekleştirmek için böyle bir bir arada gelme ihtiyacımız vardı. Ben tekrar sizin huzurunuzda Sayın Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Katkılarından dolayı, birlikteliğinden dolayı, bu güzide topluluğu bir araya getirdiğinden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Geceye katılan TED Ankara Koleji öğrencilerinden TED Aktif grubunun başkanı Bartu İpkırmaz da okul olarak Hedef bir milyon üye projesine destek vermek istediklerini belirtti.
Okulumuza e, Başkanımız Aziz Yıldırım ve Başkan Vekili Mithat Yenigün'ü davet ediyoruz. Biz de Hedef bir milyon üye kampanyasına e, yardım etmek istiyoruz katılımlarımızla.
Fenerbahçe Spor Kulübü'nün de projesi Hedef bir milyon üye ile ilgili çalışmalar devam ediyor. Ayrıntılar ise şu şekilde.